Sevgilimle her tartışmamızdan sonra sürekli ben özür dilemek zorunda kalıyorum. Kendisi hiç adım atmıyor. Ondan adım beklediğim anda günlerce küs kalıyoruz. Bu durum artık beni çok rahatsız ediyor. Kendimi gurursuz hissediyorum. Asla kendini gurursuz hissetmemeli bence bu arkadaş. Sen olgun bir insansın. Sen farkındalığı yüksek bir insansın. Özür dilemenin bir erdem olduğunu farkında olan bir insansın. Senin çaban olmadığında, senin çaban geri çekildiğinde, karşındaki insan yok oluyorsa orada yanlış yerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü senin küs uyumana, senin üzgün uyumana, senin kalbinin kırık olmasına, senin o an üzüldüğünü bile bile hayatına devam ediyorsa sen orada yanlış yerdesin. Hep bana, hep bana olmaz.
Ben sürekli özür dileyen pozisyonda bir insan olamam. Her şeye de özür dilenmez. Bence özür dilemeden önce şu erkek arkadaşınla ilişkinde bir duruma bak. Ne için özür dilediğin çok önemli. Haklıyken mi özür diliyorsun, haksızken mi? Yani haklıyken özür diliyorsan zaten orada bir sorun var. Hayat o şekilde akmaması gerekiyor. Özrün altı boşaltılıyor o zaman. Özür haksız olanın yapması gereken bir şey.
Bu küslük bitsin, bu kavga bitsin, artık sussun diye o kadar çok özür dileniyor ki bence.